Başkan çok önemli bilgiler verdi. Acil size iletmemi söyledi.
Bilgiler mi verdi? Hayırdır?
Korkut Ali'yi tutuklayan komiser Canan Doğan şu anda orada, Gaziantep'te. Ve Haptor'un adamları tarafından kaçırılmış.
Nasıl yani ya?
Canan komiser Haptor'un sağ kolunu yakalamak için gizli bir göreve girmiş.
Haptor.
Evet. Haptor'un adamlarının bir doktoru kaçıracağı bilgisine ulaşmış.
O da onların yerine geçmiş değil mi?
Aynen öyle.
Yani şimdi o aracı atıp kaçırdıkları doktor değil, komiser hanım. Canan komiser, öyle mi?
Hangi araç?
Ya o şimdi biraz uzun. Onu boş ver şimdi de sen devam et.
Canan komiserle birlikte operasyonda Ömer isminde başka bir komiser daha var. O da orada şu anda. Durumu İstanbul Emniyet'e bildiren o. Sonrasında hemen bizimle iletişime geçtiler zaten.
Ben bu operasyon işini sonra çözeceğim ama doktoru niye kaçırdılar onu anlamaya çalışıyorum. Bilginiz var mı?
Haptor'a belli aralıklarla giden ilaçlar varmış.
Ne ilacı?
Lösemi. Çocuklar için kullanılıyormuş. Ömer'in dediğine göre ameliyat ihtiyacı olan bir çocuk olabilirmiş. Doktoru da bu yüzden kaçırmışlardır.
Ama tabii şu an ellerinde bir doktor yerine bir komiser var.
Aynen.
Tamam, yani sen Ömer'le iletişime geç. Komiser hanımla ilgili bir bilgi alırsa sana aktarsın. Yalnız buradaki bilgileri kimseyle paylaşma, kimseye söyleme.
Tamamdır.
Teşekkürler Elif, görüşürüz.
Bilgisayarcı, Türkoğlu'nu hala takip edemiyoruz değil mi?
Yok abi.
Peki İHA ile SİHA ile onlarla bulamaz mıyız? Bir denesen.
Abi alan çok geniş. Yani İHA ile görüntü alabiliriz ama nerede olduklarını bulmak zaman alır.
Öf, Allah'a emanet yani.
Öyle.
O zaman otele dönelim, doğru dürüst bir plan yapalım. Fazel Sargı, Koda'da oyuncakçı. Eskiler bilir, tehlikeli bir bomba uzmanı bu. Dönemin şartlarına göre saf tutan, kafası fazla çalışan, keyif düşkünü, para düşkünü, pis herifin teki.
İletişim halinde olabilecek tüm saha çalışanlarını taradım. Kimse yok. Bölgedeki muhbirlerden bilgi alabiliriz belki. Son birkaç yıldır sıcak temasta olduğumuz herkesin listesini çıkardım.
Herkes bilmez bunun yerini. Bu kendini saklamayı çok iyi bilir. Çok da kurnazdır. O yüzden eskilerden biri lazım bize. Eski toprak biri olsun ki buna hemen ulaşalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne güzel şeyler var burada.
Ne aramıştınız?
Ben böyle özel bir şey arıyordum. Bin bahar geçse de yeşermez ya taş. Taş dediğin. Malahit taşı arıyorum.
Ne için lazımdı? Süs eşyası mı, kolye mi?
Yok. E, Mermi yapacağım.
Beni takip edin.
Malahit taşı. Neşe taşı da derler. Acının ve kederin azalmasını sağlar. İnsanın kalbini kuvvetlendirir. Bakırın en güzel halidir. Ama çoğu kimse bilmez öyle değil mi?
Doğru. Çoğu insan bilmez. Ama bilen bilir işte. İnsan bilmediğini isteyemez.
Yanında bir ajanla gelmişsin. Geri mi döndün?
<laughs> Hala ölmedin mi sen?
Ölmedim. Sayende yaşıyorum. Yıldırım Bozok.
Estağfurullah. Kurtardığım oldu. Kurtaramadığım da. Ezgi Sancaklı.
Seyfi Karadağ, memnun oldum. Ee, kimi kaldırıyoruz yatağından? Bunca yıl sonra buradasın.
Evet, önemli olmasa gelmezdim. Elfaz El Sarga. Onu bulmamız gerek.
İstanbul'daki olayla mı ilgili?
Evet, öyle olduğunu düşünüyorum.
Bunun için buradasın ha?
Kapanmamış bir hesabım var. Onu kapatmak için buradayım. Haptor'u bulmaya geldim.
Haptor yaşıyor mu?
Maalesef yaşıyor. Elfaz'ın da onun elinin altında bir yerlerde olduğunu düşünüyorum. Saldırının arkasında o var. Onu bulmam gerek Seyfi.
Bulacağız o omurgasız. Sen merak etme. Bana birkaç saat ver.
Saatin başladı.
Şimdi Elfaz El Sarga'nın kaldığı ev burası.
Peki bu buradan ne kadar sürüyor bu ev?
kırk dakika var yok. Hatırladığım kadarıyla bu evde daha önce de kaldılar.
Anladım. Sence Haptor geliyor mudur bu eve?
Haptor'un yaşadığını ben yeni senden öğrendim. Geliyorsa bile bizimkilerle denk gelmedi ki haberi yayılmadı.
Teknolojiden anlayan sensin anladığım kadarıyla. Şimdi bak. Buradaki setlerin üzerinde kameralar var. Ufak ufak görünüyor. Eğer on kamera varsa yirmi de adam vardır.
Belki de daha fazla.
Yani internete bağlı kameralarda erişim sağlarım. Ama eski tip analogsa uzaktan bağlanamam.
Bu taraf eğimli. Ee, burası en korunaksız bölgedir. Oradan girebiliriz.
Tamam. Bu kameraları çözmemiz lazım bilgisayarcı. Bu işi halledeceksin.
Abi eski tipse geniş açılı değildir. Yani kör noktası kesin olur. Ama dijitalse ben zaten erişim sağlar, sizi yönlendiririm.
Biz kaç koruma var dedik? yirmi mi?
En az.
O zaman böyle paldır küldür gitmek olmaz. Mutlaka bir plan lazım. Bunu bir düşüneyim ben.
Elfaz şerefsizi keyfine ne kadar düşkündür bilirsin. Haber aldım. Bu gece de eğlence peşinde. O küçük sarayından çıkmadan alem yapacak it.
Hmm.
Bizim çocuklar söyledi. Akşama kadınlar gidecekmiş mekana.
E tamam o zaman. Planı yaptım ben. Madem kadınlar gelecek, oraya bilgisayarcının girecek hali yok ya. Değil mi Ezgi?
Yani.
Evet abi.
Anlattı mı? Elfaz beni hatırladın mı? Hatırlamazsın tabii. Nereden hatırlayacaksın? Uzun yıllar geçti aradan, seneler geçti. Sen yanlış işler peşindeydin, yanlış adamlarla beraberdin. Tarih iki bin bir. Yer Azerbaycan kuzey sınırı.
Yaşlanmışsın sen.
Ben yaşamadım ki yaşlanayım.
Bozok. Yıldırım Bozok. Haptor Bin Said'in oyunlar kurduğu adam. Karını mı kızını mı öldürmüştü sen?
Öldürürüm lan seni! Öldürürüm lan seni, öldürürüm! Benim karımın kızımın adını ağzına alma, öldürürüm! Öldürürüm lan seni!
Abi sen elini kirletme. Ben kafasına sıkarım.
Sık. Dur, dur, dur.
Kim yaptırdı lan sana İstanbul saldırısı?
Ben bir şey yapmadım.
Elfas. Ne yapmıyorduk biz? Kirletmiyorduk Elfas. Konuş Elfas, konuş, konuş.
Oyuncakçı Elfas, stadyum saldırısının bombalarını sen yapmışsın. Senden başka oyuncakçı var mı?
Bana kimse stadyum falan demedi. Ben yaparım veririm. Nereye kullanacaklarını da bilmem. Bilmek de istemem.
Bilsen yapmazdın yani he?
Yapmam dersem yaşatmazlar. Yaparım, bilmemeyi tercih ederim. Haptor diğerleri gibi değil. Yıllarca öldü sandık hepimiz. Sen öldürmemiş miydin? Böyle bir adamın neler yapabileceğini sen benden daha iyi biliyorsun Bozok.
Sen Türk devletinin neler yapabileceğini bilmiyor musun? Biliyorsun, bal gibi biliyorsun, eşek gibi biliyorsun. O yüzden Türk topraklarına adım atmıyorsun. Ama iyi bilesin, sen Mars'a bile gitsen ben gelir seni bulurum. Ondan sonra uçakta Türkiye'ye hoş geldin sözüyle karşılaşırsın. Şimdi beni iyi dinle lan. Şimdi bildiklerini bana ya tek tek anlatırsın ya da stadyum saldırısının bombalarını yapan ve onları planlayan olarak seni teslim ederim. Hem de öyle korunaklı bir cezaevine göndermem. Parçalatırım lan seni.
Tamam. Anlatacağım ama bir şartla. Beni burada tutmayacaksınız. Avrupa'da bir ülkeye koyacaksınız. Yok edeceksiniz. Yepyeni bir kimlikle yepyeni bir hayata başlayacağım.
Başka?
Başımın çaresine bakana kadar maddi yardım yapacaksınız. Sonra da unutacaksınız. Kimse de peşime düşmeyecek bir daha. Haptor kaçırıldığımı çok geçmeden öğrenecek. Sizin yaptığınızı tahmin eder. Hayatımı kurtarmazsan sana hiçbir şey anlatmam Bozok.
Tamam anlaştık. Kabul. Kabul. Şimdi söyle bakalım, anlat. Bu herif neyin peşinde?
Büyük bir silah alımı için anlaşma yaptı. Rusya üstünden. Parti parti gelecek. Birkaç güne teslimatı olacaktı.
Seninle bu iş için mi anlaştı? Sadece stadyum saldırısı için öyle mi? Sen onun elinin altında olduğuna göre onun başka planları, hesapları vardır. Sen bana onları anlat.
O gelecek silahların dışında bir de roket var. Benimle asıl onun için anlaştı.
Roket mi?
Haptor Türkiye'yi haritadan silme peşinde. Videoda da söyledi. Türk askeri çekilmezse ne yapacağını sen biliyorsun.
Güzel peki. Sen anlaşmayı hak ettin.
Beni korumazsanız yaşatmaz, unutma.
Merak etme.
İzimi tamamen kaybettirmem gerek.
Kaybettireceğiz senin izini, kaybettireceğiz. Getir.
İzini kaybettirirsin artık. Oyuncakçı hakikaten benim gördüğüm en iyi bomba yapan adamlardan birisi. Ama bir o kadar da salaksın. Ben seni bedel ödetmeden bırakır mıyım? Ulan bu millet, bu Türk milleti bedel ödetmek için canını vermeye hazır. Dünya anladı, sen hala anlamadın mı be salak?
Bana söz verdin, anlaşma yaptık.
Senin gibilerle dille anlaşma yaparım ben, gönülle değil. Dille yapılan anlaşmalar da çabuk bozulur. Sen hele bir git müebbet cezanı ye. Bir ömrünün sonuna kadar hapiste kal, sonra üstüme düşeni yapacağım.
Ben yapmam, başkası yapar. O roket birleşir. Türk milletinin kafasına iner.
Git cezaevine yat, sakın da ölme, olanı biteni gör bakalım neler olacak. Kimin kafasına o roketler inecek? Hele bir gör. Ezgi, bunu götürün odaya atın. Ağzını burnunu da iyice kapatın. Sesi soluğu çıkmasın.
Emrolun. Elfas kalk. Elfas ikiletme Elfas kalk. Yürü.
Bozok.
Yürü.
Abi ben hayatımda böyle bir sorgu görmedim. Efsanesin. Yani böyle bir... Nasıl söyleyeyim ya? Tüylerim diken diken oluyor biliyor musun? Bir tanesin ya. Bir numarasın. Ee, ve sanırım o roketi hala alacak.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Adamlar sadece kuzu yiyor. Bütün sofrada sadece kuzu vardı. Aç kaldım ya.
Çipsi sen de. Yok yok, yemem ben.
Neyse hikayemiz inandırıcı oldu, kalp krizi hikayesi.
Kalp krizi mi?
Hı. Şimdi Yıldırım abinin yaşına en uygun şey o.
Abi dersen bir daha atarım arabadan aşağı.
Sakinleştirici versene.
Ali.
Evet, versen iyi olur.
Tamam abiciğim. Heh.
Arkadaşlar, komiser hanımı alıp çıkıyoruz buradan. Sağlam geldik, sağlam çıkacağız. Kimse kimliğini belli etmiyor, tamam mı? Hadi Allah mahcup etmesin bakayım, hadi. Ezgi şuraları toparlayın. Koy şunu da şöyle.
Tamamdır.
Heh, getir bakayım.
Aldım. Şunu da takıyorum.
Tamam, tak bakalım. Hadi, hadi bismillah.
Şunu
Çok kapalıdan dedi.
İlk sağdan dönün. Solunuzda dördüncü oda.
Çık. İçerideyiz. Dışarıda Abdur'un adamları var.
Beklemedeyim abi.
Türkoğlu, biliyorsun burası hastane. Hastanede ne yapılır? Sessiz olunur, değil mi? Sessiz olacaksın. Ortalığı alt üst etmek falan yok. Komiser hanım, sessizce alıp çıkacağız buradan. Abdur'un bir sürü adamı var burada.
Tamam. Sessizce.
İnşallah.
İnşallah maşallah yok, sessiz olacaksın. Bilgisayarcı hazır mısın bilgisayarcı?
Ben hazırım. Sizi yönlendireceğim. Umarım bu hastanenin şeması günceldir. Ameliyathane üçüncü katta koridorun ortası gibi.
Tamam. Seyfi, çevrene dikkat et. Dikkat edin, tamam mı? Dikkatli olun, kontrol edin her yeri.
Yıldırım abi sen oradan çıkıp tekrar geriye acile doğru geleceksin abi. Seni merdivenlere yönlendireceğim.
Tamam, tamam peki. Hadi Allah yardımcımız olsun. Göreyim sizi. Çıktım, koridordayım.
Ali siz odadan çıkın sağa dönün abi.
Çıktık biz de.
Ha öyle mi? Bana geç geliyor galiba bilgi. Koridorun sonuna doğru ilerleyin. Merdivenlere gelince yukarı çıkın. Yıldırım abi sen de yukarı çık. Sola dön.
دكتور انا امتى بيجي دوري؟
استنى شي خمس دقائق الممرضة رح تناديك.
ماشي دكتور، الله.
Yıldırım abi, eskiden nasıl oluyordu bu işler? Benim gibi sana da uzaktan yardım eden oluyor muydu?
Eskiden ne bilgisayar vardı ne de bilgisayarcı. Uzaktan değil yakından oluyordu.
Ha, görüşüyor musunuz hala? Nerede şimdi?
Elimde on üç mermi kaldı.
Ha, şey.
Bak ne yaparsan yap, ben senin yanındayım. Ama belki de bu sayede başka canlar kurtaracağız. Bir düşün. Pişman olacağım bir şey yapma. Yıldırım abi.
Yapma!
Sana kötülük edeni affedebilirsin. Ama vatana kötülük edeni asla.
Gelin.
Ne diyeceksen de Türkoğlu. Öyle uzun uzun bakışlarından bir şey anlamıyorum ben.
Neden sıktın adama?
Sıktım. Sıkarım da. Çünkü bu adamın bu topraklar üstünde nefes alması haramdı. Çok bile yaşadı o.
Bunu ben de biliyorum. Diyorum ki neden öldürdün? Belki de bize bir şey anlatacaktı.
Aldık bilgiyi. Daha ne alacağız? Öğrendik öğreneceğimizi. Bilgisayarcı. Sen sesleri kaydetmedin mi?
Ettim abi.
Ya bunu ben de kaydediyorum zaten. Diyorum ki neden öldürdün? Belki de başka bilgi verecekti bize.
Ne bilgi verecekti? Aldık alacağımızı da. Benden iyi mi biliyorsun sen?
Ya üç gün beklesen ölür müydün?
Ya bir sus! Bir sus, sus. Bak. O adam var ya, benim karım.
O adam yüzünden öldü. Şimdi sus ve unut.
Bu Zahir vardı ya komiserin sorguladığı.
Hı.
İlaçları falan biliyordu. Ee, onu bir sorgulamak lazım.
Biz Gaziantep'te sorguladık onu. Ne biliyorsa anlattı bize işte. Adamın maşı olarak kullanmışlar Ali. Ne istiyorlarsa yapmış. Haptor'la hiç iletişime geçmemiş bu arada. Bu yanında bir herif var ya Haptor'un. Efraim mi? Efraim'le iletişime geçmiş sadece.
Anladım. Ee, tamam. Bir de bu Halit var. Belki Halit'i kullanmamız lazım. Ee, ne yapsak o Halit mevzusunu?
Aslında şöyle bir durum var. Halit'le Goran'ın iletişimi olabilir. Ya sonuçta dijital paraları ona verdiler. O da Haptor'a götürecekti. Sen onun arkadaşının yerine geçtin. Yani bence Halit'i bir daha konuşturmakta fayda var. Değil mi abi? Değil mi abi?
Tamam. Ee, hadi gidelim bakalım.
Tamam gidelim hadi gel.